İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. Fesubhânellezî biyedihi melekûtü külli şeyin ve ileyhi turcaun. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. <clears throat> Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya Kerim. Ve afu anna ya Rahim. Ve ağfir lena zünubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. <clears throat> Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve edhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli bela'id dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. <clears throat> İlahi, hamdini sözümüze serdac eyledik, zikrini özümüze mirac eyledik, Kitabını kendimize minhac eyledik. Ya Rabbi biz yoktuk, bizleri sen var eyledin. Varlığından bizleri haberdar eyledin. Ya Rabbi senin kapına geldik. Kulluk edemedik, afına geldik. İnayetine sığınıp lütfuna geldik. Allah'ım sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevdiremeyiz. Sen yerdirmezsen biz yediremeyiz. Yerdir bize hep yerdiklerini. Sevdir bize hep sevdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de Habibine risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin.
Amin.
Hatemül Enbiya kıldın. Serveri asfiya kıldın.
Amin.
Muhammed Mustafa kıldın.
Amin.
Bütün selatü selam onun üzerine olsun Allah'ım.
Amin.
Bizleri onun şefaatinden mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
<clears throat> Ey bizleri yoktan var eden Allah'ım, senden başka kapısına gidecek kimsemiz yoktur bizim. Senden başka el açıp yalvaracak kimsemiz yoktur bizim.
Amin.
Tek kudret ve kuvvet sahibi sensin Allah'ım.
Amin.
Çünkü Halik-i yektasın sen, tek yaratıcı, ferdi bir hemdasın sen, eşi benzeri olmayansın.
Amin.
Vücutu mevcudatsın sen, var olanların varlığısın. Rezzak-ı mahlukatsın sen, yaratılışların rızkını verensin Allah'ım.
Amin.
Ey gece ve gündüzün tedbircisi, ey gönülleri ve gözleri başka hale çeviren, ey kudret ve halleri değiştiren Allah'ım, hallerimizi en güzel hale çevir, gönüllerimizi en güzel yöne çevir, kalplerimizi aşkın nuru ile nurlandır ya Rabbi. <clears throat> Ya İlahel Alemin, dini İslam'ı nusratınla teyit ve beşeriyeti nur imanla tenvir eyle ya Rabbi.
Amin.
Ehli İslam'ı daima aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Hükümeti Cumhuriyemizi aklı ihsan üzere daim, devlet adamlarımızı halkımız hakkında iyi işler görmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ordumuzu karada, denizde, havada mansur ve muzaffer eyle. Beldemizi vesair bilad-i İslamiye ya Rabbi. Afat-ı semaviye ve afat-ı araziyadan mesun ve mahfuz eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, kabre irtihal edenlerimizin kabirlerini pür nur eyle. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere kabir azabı görsetme. Cehennem ateşinde yakma. Kabire imanla ve senin rızanı kazanmış olarak girdir. Mahşere selamet ve cenneti kazandırarak çıkar ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, kabire senin rızanı kazanmış olarak girdir. Cennetine girenlerden eyle, cemalını görenlerden eyle, Habibine komşu olanlardan eyle ya Rabbi. Dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara edalarını ihsan eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kazalardan, güç yetmez, takat yetişmez belalardan cümlemizi lütfunla esirge ya Rabbi. Amin diyen diller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, sana açılan eller hürmetine, seherde esen yeller hürmetine, baharda açan güller hürmetine, ötüşen bülbüller hürmetine, arşı, kürsü, levh-i kalem hürmetine, 18.000 alem hürmetine, dualarımızı dergâh izzetinde kabula karin eyle ya Rabbi. Bu kurbanlarımızın birisini yeni doğan çocuğumuz için, Elif'imiz için kestik ve kan akıttık. Diğer birisini ise iş yerimiz, pis sarayımız için ve tüm sağlık ve afiyetimizden dolayı Cenab-ı Allah'a şükranlarımızı bildirmek için kestik.
Amin.
Allah'ım niyetimizi ve kurbanlarımızı dergâh-ı izzetinde kabula karin eyleye.
Amin.
Evlatlarımızı ailemize ve milletimize hayırlı evlat eylesin.
Amin.
Anne ve babalı büyüyüp her türlü kötülüklerden, kazalardan ve belalardan muhafaza buyursun.
Amin.
Ömrünü uzun, rızkını bol ve yolunu açık eylesin.
Amin.
Ehli İslam üzere yaşayıp kalbini nuru imanla doldursun.
Amin.
İş yerimizi de Allah'ım hayırlı ve uğurlu eyleyip helalından bol kazançlar elde etmek nasip eylesin.
Amin.
Rızkımızı bol, kazancımızı bereketli eyleyip kazasız ve belasız, sağlık ve afiyet içerisinde tüm dostlarımızla ağız tadı ile yemek nasip eylesin.
Amin.
Amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Eyvallah.